Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni gelen güncellemeden bahsedeceğim. Öncelikle yeni hava savunması hava patlatıcı gelmiş. Arkadaşlar bu şimdi nasıl diyeyim, ben aldım bundan, gördüğünüz gibi çok güzel bir şey. Böyle menzilini görebiliyorsunuz siz de. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı çizgi şöyle menzili var. Görebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey olmuş. Hava patlatıcı olmuş. Güzel. Ellerine sağlık. Arkadaşlar ilk haberimiz buydu. Hava patlatıcı. Evet. İkinci arkadaşlar, klan yeri işaretleri diyor. En fazla 30 tane klan yeri işareti olarak kaydedip profilinizin yanındaki yeni sekmenin altında görebilirsiniz. 30 tane klan yeri işareti bahsedebiliyormuşuz. Koyabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi ben 4 tane koydum. Güzel olmuş. Eline sağlık Supercell'in. Sevdim. Yani hakikaten iyi olmuş. Gelelim sonraki haberimize. Yeniliklerin eli kulağında. Arkadaşlar önce klan savaşında mesela hangi askerlerle savaşa gireceğinizi kendisi hesaplıyor. Bak mesela ne diyelim? Bir dakika arkadaşlar. Hani bekleyin ne? Mesela arkadaşlar şimdi burada atak dediğinizde, saldır dediğinizde size bu şu kutucuk şöyle bir kutucuk gösterecek. Onun içinde askerinizin kaç tane, mesela ne diyelim 12 tane ejderiniz var. 3 tane yıldırım büyünüz var. 2 öfke büyünüz var. Barbar kral var. Ona okçu kraliçe falan var. Klan kalenizde de ne olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir özellik olmuş. Eline sağlık Supercell'in. Evet arkadaşlar. Ve bir son haberimize gelelim. Adı değiştir diyor arkadaşlar. Sadece adı bir kere değiştirebiliyormuşuz. Ben adımı değiştirmeyeceğim. Çok benim adım iyi. Belki değiştirebilirim. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar mesela oyuna başladığınızda kötü bir isim kullanıyorsunuz. 1 2 3 4 5 ASD falan diye bir isimler buluyorsunuz, koyuyorsunuz arkadaşlar. Mesela onu sonradan değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik olmuş. Onu sevdiğiniz bir tane ismi koyabilirsiniz. Çok güzel. Hep hep kullanırsınız. Ne gerek var saçma sapan isimler yazmaya arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Eğer yorum yaparsanız da ben yapın, yoruma bakıyorum. Lütfen küfür yok, küfür etmesin, küfür olmasın. Sevinirim. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.